Vış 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 vış. Ayşegül, Ayşegül. Her yerde seni arıyordum. Bak şimdi matematikten bir soru takıldı aklıma, tamam mı? İyi dinle. dört yüz artı, üç yüz artı, iki yüz artı, yüz kaç eder? Bak şimdi bilemezsen ben sana yardımcı olacağım. İyi dinle. Kıyafetimin üzerinde görmüş olduğun şu fiyat etiketi ama euro cinsinden. Bunları böyle alt alta koyarsan hesaplaman daha kolay olur. Gözünü daha iyi canlanır. Ne dersin?
Ay, ay pardon. Bir şey oldu mu?
<laughs> Yok yok bir şey. Aa, bak ya görmüyor musun? Az kalsın kulağımdaki etiket ters dönmüştü. yüz elli avroyu elli avro sanacaklardı. Ben fark etmeseydim rezil olacaktım. Bak. yüz elli avro. Ama bırak. Fış, fış, fış.
Ya Rüya.
Yak yak. Rüya falan deme bana. Toygar bana geri dönene kadar bundan sonra böyle. Ancak bu mutlu edebilir beni.
Üşüdüm zaten. En iyisi. Evet, böylesi daha iyi. Heh, Gonca, ya Selim'i gördün mü?
Antrenmandalar.
Tamam. Ya sen iyi misin?
İyiyim.
Ya saçmalama, şu haline bak. Nasıl üşüyorsun? Ay baksana ellerin de üşüyor senin. Ya eve gidip üstüne bir şeyler alsana.
Ya ev uzakta.
E taksiye bin. Ha doğru. Hem cep telefonu denen bir şey var. E, evdekilere söyleriz sana bir şeyler getirsin. E cep telefonu var değil mi? Yani herkeste en az bir tane var. Hatta bazılarında iki üç tane var. Sende de var değil mi? Yok mu? Ya cep telefonu bile yokmuş. Hatta belki paltosu bile yok. Keşke sihirli güçlerimi kullansam da en azından kaloriferi çalıştırır. Böylece Gonca'nın üşümesine engel olurdum. Yok, bu sihirli güçleri kullanmadan insanları mutlu etmek çok zormuş. Ya tam bir saat içinde tam altı kişiyi mutlu etmem lazımdı. Oysa ben daha bir kişiyi bile mutlu edemedim. Neyse gidip bir Selim'e bakayım. Bakalım bu soğukta nasıl antrenman yapıyorlar.
Ya Tuğçe, ya delirdin mi kızım? Niye bana laf sokup duruyorsun?
E çünkü iyice üşüttün sen kızım. Yani benim gibi fabrikatör kızının dostluğunu gittin Hademe'nin kızının dostluğuna sattın. Ayrıca senin gibi fakir zengini tercih eden bir zihniyetin hayat damarlarından biri de kopmuş demektir. Ay yoksa bilmiyor musun bu lafı? Ha bilmiyorsan öğren canım.
Ya valla fakir makir diyorsun da kızda bir ses var.
Hı.
Şimdi yarın bir albüm, öbür gün bir turne. Valla zenginlik de seni beni geçer.
Ay ya valla. Bu kızın bu kadar iyi mi bu sesi ha?
Yani Müdür Dilaver'e söylerken duydum müzikçiyi. Yani Türkiye'nin Shakira'sı diyorlar Gonca için.
Hmm. Shakira'sı mı?
Ya.
Ay var ya şu an bu Shakira denen kız milyonlarca avroyla oynuyor.
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Ya zenginsin de hala sazansın kızım ya. <laughs>
Oo! Goncacığım, canım arkadaşım benim Goncacığım. <laughs> Canım, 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 canım. <laughs> Bak sana gittim tost aldım. Seç seç ye. Kaşarlı, sucuklu, sucuklu kaşarlı, çift kaşarlı, üç kaşarlı, dört kaşarlı. Ay sen iste ben gidip beş kaşarlı bile yaptırırım. <laughs> Ay ben var ya yok yok dayanamayacağım artık, sevgimi aykıracağım artık, tutamayacağım. Ben seni gördüm ilk günden beri böyle canım. Kanım ısındı sana ya. <laughs> Ay sorma canım. <laughs> Gonca. Ay senin ellerin mosmor. Ay sen üşüyorsun. Dur dur ben sana eldivenlerimi vereyim. Giy bunları giy giy tak canım. Hmm, dur sok elini. Hah, sen bunu giy. Ben sana montumu da vereceğim. Dur montumu da giy. Vereyim. Hmm.
E şimdi sen üşüyeceksin ama.
Ay canım ne olacak? Yani ben Tuğçe'nin biri gelir biri gider. Ama senin gibi Türkiye'de var olmuş Shakira yüz yılda bir gelir. Ha? Canım benim. Ah Gonca iyi de şimdi böyle kös kös oturmayacağız değil mi? Ya sen şöyle güzel sesine bir şarkı patlat. Neşemiz yerine gelsin ha? Şuraya. E tamam hadi. Söylesene. E, e, alkış mı bekliyorsun hadi canım? Ha. Güzel sesine bir tanecik.
Tek taşımı kendim aldım, tek başıma kendim taktım.
Shakira, Shakira.
Girmesinler havaya.
<laughs>
Ay Tuğçe yeter artık, terledim ya.
Hayır, hayır olmaz bırak. Hatta önünü de kapatalım böyle üşürsün ses tellerine falan bir şey olur. Uuu, gülüm benim Shakira'm. Hadi devam edelim. Son iki, üç, dört. Hep beraber.
Sağ eller havaya, pırlantalar buraya.
<laughs> Havaya.
Tek taşımı kendim aldım.
<laughs> Hadi hadi sen de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.